Herkese merhabalar, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün çok popüler bir konudan bahsedeceğim. İşte her gün medyada, televizyonda aşılardan bahsedeceğim ama aşılar ve hamilelik konusundan bahsedeceğim tabii. Yoksa her gün aşılardan bahsediliyor ama hamilelerde aşı ne olacak, nedir, ne durumdayız şu anda günümüz itibariyle? Bundan bahsetmek istiyorum. Videoyu beğenirseniz lütfen beğendim tuşuna basarsanız beni çok edersiniz. Sorularınız olursa seve seve yanıtlamak isterim. E, ancak şimdiden söyleyeyim, koronavirüsle ilgili soruları hala, özellikle aşıyla ilgili soruların cevabı hala çok fazla yok. Ee, uzun süredir işte bir iki haftadır falan araştırıyorum. Yurt dışında ne oluyor, ne bitiyor aşılarla ilgili. Ülkemizde ne oluyor, ne bitiyor yakından takip ediyoruz. Çünkü gerçekten çok ciddi bir pandemi durumuyla karşı karşıyayız. Aşılar normalde gebelikte kullandığımız aşılar var. İşte boğmaca aşısı, grip aşısı, tetanoz aşısı, bunları gebelikte güvenli bir şekilde uyguluyoruz zaten yıllardır. Hatta grip aşısını rutin olarak yıllardır öneriyoruz aslına bakarsanız ama kovid on dokuz aşısı için ne diyeceğiz? Gerçekten şu anda bir sürü kovid on dokuz aşısı var. Ülkemizde benim bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla iki tane aşı gelecek. Bir tanesi işte meşhur Çin'den gelecek Çin aşısı denen aşı. Bir tanesi de işte Amerikan-Alman ortaklığıyla yapılan, özellikle işte bir Türk buldu vesaire diye çok e, lanse edilen aşı. İkisi Türkiye'ye gelecek ama yoğun bir şekilde satın alınan Çin aşısı olduğunu görüyoruz, izliyoruz medyada. Bu aşılar geldiğinde ne yapacağız? Özellikle hem emzirenler, hem hamileler, hem de hamilelik düşünenler için ne yapmak gerekiyor? Bugün baktığımız zaman bu aşı çalışmalarının hiçbirine gebeler dahil edilmedi. Yani aslında hamileler zaten aşı çalışmalarının dışında bırakıldı. O yüzden baştan şunu biliyoruz ki gebelikle ilgili, yani gebelikte bu kovid on dokuz aşılarıyla ilgili elimizde ciddi bir veri yok. Yani ne yazık ki böyle bir durum söz konusu. Ee, ama bugün elimizdeki datalara baktığımız zaman yine de hamilelere kovid on dokuz aşısını rutin olarak yaptırmayı önerecek bir veri de yok. Tamam, aşıların e, özellikle çok ciddi yan etkileri veya güvenliğiyle ilgili bir sıkıntı, ciddi bir sıkıntı raporlanmamış aslına bakarsanız şimdiye kadarki raporlarda, ama yine de işte hamilelere rutin olarak kovid on dokuz aşısı yapın demek çok zor. Ama diyelim ki e, farz edelim ki aşı geldi ve siz aşıyı yaptırdınız. Aşıyı ilk dozu yaptırdıktan sonra bir baktınız ki gebe kaldınız. Ne yapacağız? Önerilen şu şu aşamada ikinci dozu yaptırmayın. Gebeliğinizi tamamlayın. Ondan sonra bakalım. Çünkü aşının e, fetüs yani bebeğiniz üzerinde nasıl bir etkisi olacağı ile ilgili bir fikrimiz yine yok tabii doğal olarak. Eğer diyelim ki siz riskli bir gruptasınız. Örneğin sağlık çalışanısınız. Doktorsunuz, hemşiresiniz, personelsiniz. Hastane içinde yoğun çalışıyorsunuz e, veya bir e, sağlık merkezinde ve aynı zamanda hamile kalmayı planlıyorsunuz. Önerilen şey şu. Özellikle aşılarınızı olun. Aşılar olduktan sonra ikinci doz yapıldıktan iki ay sonra hamilelik planlayın. Yani belki de eğer aşı ülkemize gelir ve yapılmaya başlanırsa söylendiği gibi muhtemelen olacak. O zaman belki de karar vermeniz gerekiyor. Ben hamileliğimi erteleyeyim mi ertelemeyeyim mi? Eğer bu dönem hamilelik düşünüyorsanız. Ama sanki e, şu dönemde e, özellikle de vaka sayılarının bu kadar arttığı bir dönemde hamileliği biraz ertelemekte fayda var. Önerilen genelde uluslararası rehberlere baktığımızda az önce de söylediğim gibi ikinci dozu yaptıktan bir sonra bir iki ay geçsin. iki aydan sonra e, gebe kalabilirsiniz gibi bir öneri var. Ama dediğim gibi bunlar sadece komite önerileri. E, bunların çoğu böyle çok e, bilimsel dataya dayanmıyor da daha çok yoruma ve tecrübeye dayanıyor. Eskiden bilinen diğer aşılar işte SARS aşısı vesaire. Bunlardan e, baz alınarak yapılan yorumlar bunlar. O yüzden buna çok iyi karar vermek lazım. Zaten e, bu aynı şekilde emzirenler için de geçerli. Yani emziren kadınlarda da şu anda aşı yaptırmaları tavsiye edilmiyor. E, çünkü dediğim gibi yani e, mevcut durum bebeğe e, nasıl bir e, şey yapacak, e, yararı mı olacak, zararı mı olacak bilmiyoruz ama normalde diğer aşıların e, bir şekilde antikorların bebeği koruduğunu, bebeğe faydası olduğunu biliyorduk ama şu anda elimizde veri olmadığı için bilimsel datalara, işte uluslararası derneklere baktığımız zaman e, dernekler e, aşılarla ilgili bir öneride bulunamıyor. Ama çok çok yüksek riskli bir çalışansanız, atıyorum bir yoğun bakım çalışanı bir doktorsunuz ve e, gebesiniz, o zaman karar sizin diyorlar aşıyı yaptırıp yaptırmama konusunda ama yine bu bir risk olacaktır. Bu anlamda e, bebeğiniz için özellikle risk olacaktır. Yoksa zaten yoğun bakım çalışanı bir doktor zaten kendisi açısından risk almakta, daha doğrusu e, bir şekilde yüksek riskli olarak kabul edilmekte covid on dokuz açısından. O yüzden e, şu anda mevcut elimizdeki datalara bakarak, yani bugün Aralık ortasına yaklaştı neredeyse. E, aralığın ortası itibariyle aşı gelmek üzereyken gebelere ve e, özellikle emzirenlere aşı şu an için önerilmiyor. Ama bakalım aşı geldikten sonra özellikle de ülkemize gelen Çin aşısının e, üçüncü faz, yani faz üç sonuçları açıklandığında e, bakalım e, acaba aşı firması gebelerle ilgili ne diyecek, bakanlık gebelerle ilgili ne diyecek? Çok yakından bizler sizin için takip ediyoruz. Sizler de takipte kalırsanız biz sizlere hem uluslararası hem de ulusal ülkemizdeki bilgileri e, sizlere aktarmış olacağız kendi tecrübelerimizle beraber. Fakat kendi deneyimimize bakarsanız bugünlerde maalesef hastalarımızdan, gebelerimizden o kadar çok Covid olan var ki her gün mesaj alıyorum gebelerimden veya diğer hastalarımdan. E, Covid'li hastalar doğurtuyoruz. Şu anda e, vaka sayıları biliyorsunuz arttı. O yüzden gebelere rutin önerilen tavsiyeler hala geçerli. İşte sosyal mesafe, maske, e, maksimum e, izolasyon, Covid şüphesi olan herhangi biriyle hiçbir şekilde yaklaşmamak, bunlar çok önemli. Bu anlamda dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hali hazırda son çıkan çalışmalar, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde gebelerin yoğun bakıma girme oranlarının daha fazla olduğu, erken doğum risklerinin daha fazla olduğu yayınlanmış durumda. Hatta bebe, doğan bebeklerin yüzde iki nokta altısında da e, Covid pozitifliği tespit edildi. Bu anlamda e, maksimum dikkat etmemiz gerekiyor. Umarım aşılar gelir, umarım faydasını görürüz. Tüm dünya olarak e, ülkemiz adına bir an önce bu pandemiden kurtuluruz. E, çünkü gerçekten artık herkesin hem e, psikolojisi bozuldu hem de gerçekten hala ölümler çok fazla. E, çok üzülüyoruz, kaygıyla da izliyoruz. E, elimizden gelen bizim de işte bu bilgileri takip etmek, sizlere aktarmak. Eğer dediğim gibi bir sorunuz olursa, kafanıza takılan bir şey olursa, sürçülisan etmişsem affedin lütfen. E, mutlaka yorumlar kısmına yazın. Videoyu beğendiyseniz de beğendim tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. E, gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. E, sağlıkla kalın, Covid'siz kalın. Lütfen kendinize dikkat edin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.